Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Umut Avcı beynine pıhtılatma sonucu kırk dört yaşında hayatını kaybetti. Sinema ve tiyatro sanatçısı Umut Avcı bir süre önce beynine pıhtılatma sonucu kaldırıldığı hastanede on beş gündür yaşam savaşı veriyordu. Umut Avcı, Hep Yek, Verkaç, Ailecek Şaşkınız, Bir Zamanlar Kıbrıs ve Kıbrıs, Zafere Doğru filmlerinde oynamıştır. Esaretin Bedeli, Takım Çantası, Guguk Kuşu, Orijinal Kopya gibi birçok ünlü tiyatro oyununda oynamıştır. Biz de ünlü oyuncu Umut Avcı'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.